Evet arkadaşlar, önceki videonun tutorialini yapacağız. Bugün sizlerle birlikte önceki videonun tutorialini yapacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle kime yapacağınız, annenize mi, babanıza mı, kardeşinize mi, kime yapacaksınız? Başlamadan önce en alttaki kartı ters yapın ve bir kart seçmesiniz. Tabi düz seçeceğiz ve en alttaki kartı şöyle göstermeyeceğiz. Nasıl yani? Böyle yapacağız. Örneğin şu kartı seçmiş olsun. Kupa altı. Sonra deste düz ya. Desteği ters yapacaksın ve düz koyuyormuş gibi göstereceğim. Bakın böyle. Sanki düz gibi ama aslında en alttaki kartı ters çevirdiğimiz için. Yani bu arada shorts videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Şu an üç yüz görüntülenme. Evet, koydum. Şimdi sonra tekrar desteği düz yapıyoruz. Ve en alttaki kartı ters gene düz yapıyoruz yani. Ters gene. Sonra desteği açıyorsunuz. Ve zaten kupa altı açık halde. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.